Anne ne zaman evimize gideceğiz ya?
Geldik geldik. Geldik çocuklar. İşte evimize geldik.
Aa, çok güzel burası, çok güzel.
Her şey gelin. Gelin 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 çocuklarım gelin. Bakın. Allah Allah Allah. Durun kapıyı açayım.
Yipi, yip, yip.
Durun kapıyı açayım size. Hop.
Aa, çok güzel.
Evinize hoş geldiniz.
Benim odam nerede? Orayı gösterir misin ilk önce?
Çocuklar arkamda hiçbir şey yok. Korkacak hiçbir şey yok.
Aa!
<chuckles> Çocuklar o sadece o sadece dondurulmuş bir ayı. Korkmayın. Korkmayın.
Bu mu?
Gelin gelin gelin.
<gasps> Bu da ne böyle?
Canlı canlı değil çocuklar. Canlı değil.
Aa!
Alın. <chuckles>
Bu da ne?
Bu ne?
Ya çocuklar bir şey söyleyebilir miyim? Ufacık bir şey itiraf etmem gerekiyor. Lütfen beni dinler misiniz?
Şöyle.
Bu, bu ev, e, bu ev çok ucuz olduğu için ben bu evi aldım. Paramız ancak buna yetti. Bu evde eskiden cadılar yaşıyormuş. O yüzden birazcık evet.
Ne? Ben burada yaşamam. Ya şuna bak. Ay örümceğe bak.
Ama
Ay ay
Kardeşim.
ama ben sizin için çok güzel
ay.
Kardeşim Ece, kardeşim Ece.
düzenledim. Çok güzel düzenledim. Ne oldu
Hı?
Al.
abisi? Heh, bak.
Al sana.
Ben buradan gidiyorum.
<chuckles> Nereden buldun onu?
Kardeşim Ece, al sana şey.
Benim odamı göster. Eğer
Dur dur kapıyı
Gel sana içecek
beğenirsen
kapat.
vereyim.
kalırım. Beğenmezsem kalmam.
Tamam. Tamam çocuklar, şimdi odalarınızı göstereyim. Belki odalarınızı beğenir. Lütfen kalmaya çalışalım.
Kardeşime hemen içecek vereyim.
Başka evet, başka eve
Bebek içeceği.
Ee, onun içinde örümcek var.
paramız yetmiyor. Gelin gelin gelin.
<laughs>
Bakın çocuklar şuranın kapısını kapatayım. Burası yemek odası zaten. Gelin yukarı gelin gelin gelin. Bakın burası Ece'nin, burası da Efe'nin odası.
Geldik.
Geçin bakayım.
Odam çok güzel.
Yaşasın.
<laughs>
Odam çok büyük.
Beğendin mi?
Ya burası benim odam.
Orçun.
He.
Seninki burada gel gel. Seninki bu taraf bak. Bayağı tam sana özel korkunç.
Burası benim odam kardeşim. Ya atım da bile var, atım bile var.
Çocuklar.
Çok sevdim bu evi.
Ee, size söylemem gereken bir şey daha var.
Ya odamda çok büyük bir örümcek var.
Ne oldu?
Ee, Orçun gel. Sana da söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Ne?
İkinizin ortak bir lavabosu var. Aynı kapıdan açılıyor.
Hayır ya, ben önünde şey yapmam ya.
Olamaz ya.
Kuru fasulye yiyip sürekli tuvalete gidip pırt yapıyor.
Hadi bay bay.
Sürekli tuvaleti leş gibi kokutuyor.
Ya. Ya sen de sanki yapmıyorsun.
<chuckles> Çocuklar tuvaletiniz ortak. Artık anlaşacaksınız. Bir sen kapıyı kapatıp kilitlersin. Bir öbürü kapıyı kapatıp kilitler, tamam mı? Gül gibi geçinip gidersiniz. Tamam mı?
<laughs> İki taraftan da açılıyor Orçun.
Anlaştık mı?
Yaparken ben buradan gelir bakarım. <laughs>
Bu taraftan kapıyı kilitleyebilir ama, tamam mı? Bu taraftan kapıyı kilitler, sorun ortadan çıkar. E odanı beğendin mi Ece? Biraz korkunç ama olabildiği kadar korkunçsuz yapmaya çalıştım kızım.
Güzel. Güzel.
Beğendin mi? Tamam. Şimdi gelin benim odamı göstereyim.
Hı hı.
Bilge ile kalacağımız odayı. Gelin gelin gelin. Bakın burası oturma odamız. Bilge'nin burada bir tane yatma yeri var.
Bu bana. Bana.
Hayır, bu Bilge'nin. Bilge senden daha küçük Ece. Kalk bakalım oradan, kalk bakalım.
Ama bana da oluyor. Bana da oluyor.
Evet.
İkimizin ortak olsun.
İyi tamam, ikinizin ortak olsun. Gelin gelin gelin. Bilge ile benim yatacağımız odayı göstereyim.
Oo.
Bakın burada bizim yatak odamız var.
Du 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 du.
Ya bilgili fili
Bakın.
Evet, Bilge'ye fil aldım ama sana da alırım kızım. Sana da alırım. Ne olacak? Heh, burası da Bilge'nin yatağı. Yat bakalım Bilgoş. He, güzel güzel.
Normal insanların buralarında yıldız oluyor. Bilge'ninkinde balta bomba var ya.
<chuckles> Ya Bilge'ninki birazcık şey, e, Cadılar Bayramı'na özel. Şimdi burası da bizim... Ya kavga ederseniz gelip bizim tuvaleti kullanabilirsiniz, tamam mı? Arada sırada. Oldu mu?
Tamam. Bir kuş.
Tamam. Güzel.
Filini gel. Bana ver filini.
Ee, şey çocuklar, ee, şey şu an arkamda...
Aa, bu ne bitkisi?
Eh, uzak dur kızım.
Papatya mı?
O şey et yiyen bitki. Et yiyor. Seni de yer. Kaç oradan.
Aa.
<chuckles> Et yiyen bitki o.
Aa! Ya bu nasıl bir ev ya? Neyse ben eve daha geleceğim. Tamam, burası bizim oturma alanımız yeterli.
Tamam. Evet.
Burada yemek mi yiyeceğiz? Oo.
Evet, burası yemek odası.
Oo.
Misafirler geldiğinde yemeğimizi yiyeceğiz. Çok kocaman değil mi? Çok güzel.
Evet. Ondan sonra aşağı katta çok piyano çok severim.
Beğendiniz mi? Hı hı. Evet, özellikle zaten siz sevdiniz diye aldım bak. Bak güzel yanları da var evin, değil mi? Sevebiliriz yani bu evi.
Evet.
Gerek yok. Güzel yanları da var.
Aa, burada ne var böyle ya? Burada ne var?
Burası kış bahçesi kızım, kış bahçesi. Burada istersen böyle çalışıp atölye çalışmaları yapılabiliyor.
Oo.
Ben burada işte oymacılık falan, seramik falan yapacağım.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Onları satacağım.
Oo, burada da çamaşır odası var.
Ya
Hı hı. Burası.
Koltuk var.
kayboldum ben bu evde. Ne, nasıl bir ev bu?
Orçun kayboldu. Gel Orçun, aşağı katta kapıda girişteyiz.
<laughs> Mutfakta yemek yapacağım ben.
Gel, gel, gel Orçun. Gel. Heh. Hayır.
Mutfakta.
Hayır kızım. Aa, küçük yaşına rağmen.
Yapacağım.
Ya siz bir bahçeye, bahçede oynasana.
Granola yapacağım. O kolay.
Bahçede oynayın.
Ya tamam dur.
Ha? Bahçeyi bir gezin bakalım.
Granola yapacağım bir dakika.
Hadi.
He?
Allah'ım yarabbim. Ama granolanı alıp bahçeye gideceksin, tamam mı?
Tamam gideceğim.
İnşallah bahçe güzeldir. Ben daha bahçeye bakmadım bu arada çocuklar. Bahçeye siz bakın.
Beraber bakalım anne, bekle. Granola mı yap?
Tamam.
Anne baksana yanımda balta var.
Oo kızım nasıl onu öyle yaptın? O balta değil, satır deniyor ona.
Ben evde kalmışım. Heh, tam buradaymışsınız.
Gel, gel Orçun gel şimdi.
Orçun benim güzel şeyimi kıskanacak granola mı?
Kardeşlerini, kardeşlerini alıp bahçeye çıkart, tamam mı? Benim iki dakikalık işim var oğlum. Bahçeye çıkmanız gerekiyor.
Sen ne
Tamam mı?
Evet de kapı açılmıyor.
yapacaksın? Dur Orçun beni bekle.
Tamam ben dur. Tamam beraber açarsınız şimdi. Ee, ha, bitti mi kızım granolan?
Granolam hazır. Orçun gel bak.
Tamam.
Bak.
Hadi beraber yiyin. Kardeşlerinle de paylaş.
Hayır.
Kardeşlerinle de paylaş.
Ne, hiç sevmem ben onu.
Tamam.
Aa, sevmiyormuş zaten.
Kesin kesin. Hadi gelin dışarı bahçeye gidelim.
Hadi gidin bakalım. Burası çalışma odası. Bu taraftan. Gidin. Hadi gidin bahçeye.
Hop.
Oradan gidip sola döneceksiniz. Orası çıkış. Orası değil kızım. Orası değil. Bir Ece.
Bahçe.
Ece buraya gel. Orası değil kızım. Burası ana cadde. Allah'ım yarabbim. Arka bahçeye gideceksin.
Ya döneceğim.
Şu tarafta. Bu tarafta.
Ha.
Heh. Heh, tamamdır. Ay kapıyı da açık bıraktı.
Gel Orçun açalım burayı.
Ben mutfaktayım, tamam mı?
Bir şey diyeceğim. Bu ne mezarlık odası?
Anne!
Ne, ne oldu?
Anne biz bu evde kalamayız.
Çocuklar.
Biz burada ölürüz, çürürüz.
Ne oldu?
Bizim bahçemizde mezar var.
Ne? Mezar mı var? Ana! Arka bahçemiz mezarlıkmış ya.
Abo ben bunu bilmiyordum. Puh.
Hatta bir tanesi ağacın içine girmiş.
Ana. Ana hatta bir tanesi ağacın içine girmiş. Abo bu nasıl ev be?
Bu ne sev ya?
Ana.
Ya.
Çocuklar demek ki ucuz olmasının nedeni arkasının mezarlık olmasından dolayıymış.
Evet.
Ana. Tüh. Şimdi ne yapsak ki?
Ana!
Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Mecbur bu evde kalacağız
Hmm.
Ben ağaca çıkacağım.
değil mi çocuklar? Ah, hayır Orçun.
Ben ağaca çıkacağım.
Oğlum gel çıkma oğlum düşeceksin.
İyi, ben de geliyorum.
Ay Orçun gel buraya oğlum. Gel gel anneciğim. Anneciğim dur. Dur anneciğim dur. Dur gel. Çocuklar tırmanmayın. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim.
Ya.
Ah, çocuklar çıkmayın diyorum size.
<chuckles> Tamam, tamam.
Allah'ım. İnin bakayım aşağıya. İnin. Heh.
Tamam.
Ya ben bir daha bahçeye çıkmam.
Aa.
Normal çocukların bahçesinde trambolin olur. Güzel güzel eşyalar olur. Bizimkinde mezarlık var.
Evet ya. Allah'ım yarabbim ya.
Ya.
Bahçesinde mezarlık mı olur ya? Orçun in oğlum oradan.
<chuckles>
Orçun bak nerelere çıkıyor. Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Düşeceksin düşeceksin. İn çabuk oradan.
A!
Ah düştü işte.
Geçti.
Heh, heh. Hazır mezarlık da burada.
Geçti sakarsa.
A!
Allah'ım ya. Çocuklar hadi bırakın, ben korktum zaten ya. Gelin evimizin içine geçelim. Ay nasıl bir evmiş bu böyle?
Anne!
Ben ne yaptım ya? Heh, atla kızım, tutacağım seni. Atla. Atla atla. Hop.
Ya anne, insan bir ev satın almadan önce resimlerine bakar.
Tamam hadi gel. Ya kızım burasının resmini çekmemişler ki. Kazıkladılar beni. Neyse olsun.
Hmm.
Artık olduğu kadar değil mi? Kapatırız kapıyı, olur biter. Bak bitti. Orçun. <laughs> Orçun dışarıda kaldı. <laughs>
<laughs>
Ay, gel bakalım Orçun gel. Tamamdır. Şu çamaşırhaneyi de kapatalım.
Granola çok lezzetli. Granola, granola.
Ben de yemek istiyorum ya.
Al.
Sen de mi? E hadi gel sen de yap o zaman.
Dur. Al koltuğa koyayım.
Ya da aç.
Al. Dur bekle.
Heh, koltuğa koysun.
He. Al sana vereyim.
Koysun kardeşin, oradan al.
Al.
He?
Aç ağzını. Aç ağzını.
Nyam.
Heh. Oh tamam.
Kafanla
Kafana.
<chuckles>
yemeyeceksin. Ağzınla yiyeceksin.
Evet Orçun şunu kafana kafana sokmasa neydi ya? Allah'ım.
<laughs> Ya granolamı kafana sokma. Ya
<chuckles>
Ay çocuklar.
kafana sokma onu. Kafana sokma.
Ya bir şey diyeceğim. Biz en iyisi gidip bir bu boş ev için bir alışveriş yapalım. Tam takır kuru bakır yemek yapamıyoruz. Granola yiyip duruyoruz yani. Gidelim bir alışveriş yapalım. Ne dersiniz?
Ya.
Bence de.
Hazır Bilge uyuyorken gidelim. Hadi şş, kardeşiniz uyuyor gelin.
Tamam hadi gidelim.
Ses yapmayın. Gelin gelin gelin. Bilge uyuyorken gidelim. Koşun koşun koşun. Bindiniz mi? Bindiniz mi?
Orçun seni gebertirim.
Orçun hadi bin oğlum. He, market. Kapıyı niye açık bıraktınız çocuğum? Ay, hırsızlar girecek zaten.
<laughs> Orçun arabayı kaçır. Arabayı kaçır.
Cadı evi gibi bir şey.
Orçun yanıma bin, sana bir şey vereceğim.
Kardeşinizi. Bin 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 bin.
Bindim.
Kardeşinin yanına bin hadi.
Bak göz.
Hop.
Ha, kızım. Atla. Heh.
Göz mü?
Bak göz yiyorum.
Hayır, hayatta binmem.
Şşt, kıpraşmayın.
Bak göz yiyorum ben.
Hadi gidiyoruz. Markete gidiyoruz.
Nyam nyam.
Şşt, şşt, susun bakayım.
Çığlık yiyorum.
Aa, ama çok.
Çığlık yiyorum. Ben çığlık yiyorum.
Çocuğum. Heh, şuradan kornaya basayım.
He.
Önümüze bir şey çıkmasın. Ben geliyorum. Kornaya bas.
Anne önümüzde hiç kimse
Önüme kimse çıkmasın.
Ya arabada bile aynı şeyi yapıyorum ya.
yok. Sıfır insan çıkmadı.
Heh, tamam, şuradan şöyle kısa yol yapacağım ya. Kim dolaşacak?
Anne ne yapıyorsun ya?
Aha. Kızım ya dolaşmayayım diye öyle hızlıca geçtim işte. Hadi gelin bakalım markete geldik. Oh be. Çocuklar bal kabağı almayı unutmayın ha. Bal kabağı. Duydunuz mu?
Ne? Bilge
Ne?
Hı.
kaybolmuş.
Hayır Bilge uyuyor kızım, ne kaybolması, gel.
Hayır, baksana.
Aa, yok ya, o Bilge'ye benzeyen biri şaka yapıyor herhalde.
<laughs>
Orçun gel sen de bin. Orçun gel. Bin oğlum.
Orçun bir şuna ya.
Orçun atla oğlum gel.
Ben ıı, çekmeye çalışıyorum. I, ı, ı, ı.
<laughs> Ya kocaman şeyi nasıl taşıyacaksın? Allah'ım bal kabağı yok mu?
Orçun gel.
Bu ne ya?
Tamam geldim.
Kocaman kafa bir şey. Bu portakal bal kabağı kalmamış.
Ya anne Orçun'u bekle.
Gel oğlum gel. Bal kabağı kalmamış. Çocuklar ne yapacağız? Ha? Bal
Bak ben
Ee, ne
kabağı yok.
çocuklar.
yapsak acaba?
Boş ver anne, boş ver bir şey.
Ya bal kabağı çorbası yapacaktım size.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne? Ne geldi?
Tamam ben sana şöyle söyleyeceğim. Burada eşyalarımızı al. Biz buraya eşyalarımızı al, ondan sonra getireceğim.
Tamam.
Orçun bak benim çığlık çikolatam var.
Ben niye alamıyorum? Bu eşyalar niye satılmıyor bugün? Almıyor. Allah Allah.
Çünkü ihtiyacın olan şeyleri almalısın.
Problem ne acaba? Ha, yumurta. O zaman yumurta alalım. Tamam. Şöyle yumurtayı aldık.
Aha. Orçun, Orçun beni takip et, koş.
Bakayım. İhtiyaç listemde ne var? Şeker.
Geliyorum.
Şeker yok. Yumurta kaç tane aldım? Ben ihtiyaçları alıyorum hadi.
Gel gel gel. Şimdi kaçacağız, seni bir yere götüreceğim, tamam mı?
Geldim. Nereye götüreceksin sen beni?
Şimdi hani annemin balkabağına ihtiyacı var ya, bizi balkabağı almaya götüreceğim, tamam mı?
Hı
O zaman e, küçük arabalarımıza binelim biz.
hı.
Küçük küçük.
Tam küçük arabalarına binelim o zaman.
Çocuklar neredesiniz?
Annem gelecek. Annem gelecek.
Çocuklar.
Bekle, koş.
Nereye gitti bunlar ya?
Kaç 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 kaç. Annem gelmeden kaç. <laughs>
<giggles>
Sen polis var.
Gel buraya.
Takip, takip et beni. Çok hızlı gidiyoruz şu anda. Annem bizi açtan yakalıyor.
<chuckles>
<laughs> Polis Bekle. Ben de öyle bir şey alacağım.
Kaç kaç.
Bekle. Şöyle bakayım.
Şöyle.
Hmm, hmm.
Acaba ben şey mi alsam?
Oo, baksana benim arabama.
Hadi sen polis arabasıyla kal.
Olur olur.
Takip et beni.
Geliyorum.
Gel.
Gelemiyorum. Çünkü benim de bundan almam lazım.
Ya niye Tesla alıyorsun?
Çünkü ben de seviyorum.
<laughs> Tamam hadi takip.
Çocuklar! Çocuklarım nerede?
Koş Orçun.
Kaç kaç kaç.
Çocuklarım!
Aa, anne.
Çocuklarım! Ay Bilge de geldi zaten.
Anne buraya gelecek bak.
Çocuklarım! Aha, çocuklar! Duyuyor musunuz beni?
Kaç kaç kaç.
Çocuklar! Çocuklar! Allah'ım ya, o ne ya? Uçak geçti tepemden. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Kaç.
Bu ne? Allah'ım koşa koşa yetiştim size ya. Çocuklar!
Kaç.
Çocuklar!
Çok hızlı gidiyoruz ya.
<chuckles> İnin bakayım o arabalardan. Nereden bu?
Ya anne sana balkaba alacaktık biz.
<chuckles> Eee, bunlara mı bindiniz?
Sonra bunlara bindik, birazcık yavaş gel.
Bir, bakın Bilge de uyanmış. Ta o cadı evinden buraya kadar gelmiş. Gördünüz mü kardeşinizi? Ana! Orçun otobüsü almaya çalışıyor. Şşt, Orçun! Bak bak bak.
Bay bay.
Aa, oğlum!
Orçun beni bekle. Orçun beni bekle, ben de geliyorum Orçun.
Bilge de bindi. Hayır!
Orçun gel.
Orçun! <chuckles> Kızım sen onunla yetişebilecek misin?
Orçun gel.
E, ben bir araba alayım da onunla yetişmeye çalışalım. He? Ne dersin?
Ha. Bekle, bekle.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Heh, gel.
Huya, Orçun gel buraya. Huya, huya.
Orçun!
Orçun bas gaza, bas gaza. Orçun bu, dön buradan, dön, dön, dön Orçun, dön, öbür tarafa
Bilge bin, Bilge bin. Bin Bilge.
Ha, dönüyorum dönüyorum.
dönecektin. Ha?
Nereye gitti bunlar yine ya?
Dön.
Hayatımda gördüğüm en yaramaz çocuk bunlar ya. Gel.
<laughs> Dön. Şimdi sağdan, sağdan.
Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin bakayım buraya.
<laughs> Dümdüz git, git.
<chuckles>
Orçun ilerle. Orçun çabuk.
Gel buraya.
Ya anne ya gel bineyim arabana, sana tarif edeceğim yolu.
Gel buraya Orçun. Gelin bakayım buraya.
Gel beni takip edin. Orçun yarım saat bir araba süremedin ya.
Tamam sen daha Heh, dur bakayım. Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Şu araç mıydı? Hangisinin bunun dört tane şeyleri var? Şuydu galiba. Heh, gelin. Gel kızım buraya. Kaçma. Bigoş nerede? Bigoş. Bin anneciğim. Bin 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 bin. Gel.
İşte burada balkaba.
Bin bin. He, tamam. Balkabağı çorbası yapmak için balkabağı almaya geldik. Aferin. Aferin. Heh.
Sabahtan beri bunun için durmanı bekliyorum.
Ay Allah'ım yarabbim. Hadi balkabağı alalım. Durun ben alayım balkabağını. Balkabağı yastığı.
Orçun gel buraya, yakalayacağım seni.
Heh. Allah Allah.
Aa!
Ben geldim.
Tamam. Çocuklar bu yeterince büyük olmuş mu?
Bence çok daha
Taşıyamıyorum.
Olmuş anne.
gayet de büyük olmuş.
Orçun.
Olmuş mu? Ya bunları evin önüne götürelim de evin önüne hala.
Olur mu?
Hı, bence
Olur anne.
Gidin
olur.
Orçun buraya gel.
gelin evinizin önünde oynayın. Allah'ım Orçun <laughs> ne yapıyorsun oğlum ya?
Gelemem. <chuckles>
Heh, bal kabağını aldık, hadi gidelim.
Bu araba nedense tersken daha hızlı gidiyor.
Hadi gelin gelin gidiyoruz. Bindiniz mi? Ece gel. Koş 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 kızım. Onunla yetişemezsin. Onu evin önünde alırsın. Gel. Koş.
Tamam.
Gidiyorum çabuk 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 çabuk. Evin önünde oynarsın onunla, koş.
Orçun <laughs> çok komikti ya. Annem koşarak bize ta o köşeden bu köşeye yetişti ya. <laughs>
Anne elini tutarak ona nasıl araba sürüyorsun sen?
Allah'ım ya Rabbim ya. Çok gariptiniz ha çocuklar.
Anne elinde balkabayla nasıl araba sürüyorsun?
Ay var ya. Vallahi ben sürerim çocuğum. Ben öyle bir ehliyetim nereden biliyor musun? Çok önemli bir yerden aldım.
Nasıl?
Kasaptan.
Kasaptan aldım tabii ki de. Ne kadar güzel öğretti bana bakın.
Hmm. Orçun şimdi ne yapacağız biliyor musun?
<chuckles>
Annem hiç fark etmeden arabadan atlayacağız.
Heh. Hayır sakın burada atlamayın.
Tamam.
Duyuyorum sizi.
Orçun suya atla!
Ev...
Hadi.
Ya evin önünde atlarsın çocuğum ya.
Ya, ya çocuğa bak ya.
Gel gel.
Ben atlamadım, fake attım ona.
Hii. <laughs> Boğulacaksın kızım, gel gel gel. Atla anneciğim.
Aa, ben buradayım.
Atla kızım atla.
A!
Bak kardeşin de indi.
Al sana, al sana, al sana.
Bilge. Bilge bin bin gidiyoruz Bilge. Bin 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 bin. Allah binemiyor çocuğum. Heh, bindi. İnmeyin bir daha arabadan. Bip bip.
Geberteceğim seni Orçun.
Bip bip.
Anne dön.
Aha, geldik kızım. Hop. Heh, burada oynayın şimdi.
Heh.
Allah. Ha, ben de bal kabağını pişirmeye gidiyorum.
Orçun gel gel ağaca tırmanalım.
Cadı kazanında pişireceğim.
Tamam.
Hadi küçük arabalarla burada oynayın. Çarpışan oto oynayın. Hadi bakayım. Ee,
Orçun yardım et.
E, ben
Gel gel ağaca tırmanalım. Hop hop hop. Yok ben orada takıldım.
Geldim.
Şimdi buraya geç.
Yani nasıl çıkabiliriz buradan biliyor musun?
Nasıl?
Buradan nasıl çıkabiliriz biliyor musun? İşte ben de ben de onu soruyorum.
Nasıl?
<chuckles> Biliyor musun diyorum.
Aman çok komik.
<chuckles> Ya buradan çıkamıyoruz biz ya. Ne yapacağız ya biz?
Orçun gel çarpışan araba oynayalım.
Çarpışan oyunu mu, araba mı oynayalım? Tamam o zaman nerede aşağı?
Evet.
Şöyle hızlı bir şekilde.
Tamam ben polisim.
Tamam sen polissin.
çocuklar.
Ne oldu anne?
Ben de bununla kaçacağım.
Bal kabağı çorbası hazır.
Buraya gel.
Bana, bana ne oluyor ya?
Oynadınız mı? Allah'ım Orçun'a bir şeyler olmuş.
<chuckles>
Doktora mı götürsek bu çocuğu? <laughs> Kim çorba içmek istiyor?
<laughs> Ben istiyorum.
Hiç kimse.
Ben istiyorum ben.
Ben. Ben.
Hadi gelin. Hadi o zaman gelin.
Orçun. <laughs>
Koşun. Çorba içelim. Gelin gelin.
Anne Orçun çarpıldı.
Allah'ım yarabbim ya. Gördüm kızım gördüm. Gel. Heh.
<chuckles>
Kızım şuraya tıkla.
Çorba.
Şuraya tıkla.
Bak burada işte anneciğim pişti bak burada. Bak.
Nerede? Ya anne biz cadı mıyız ya?
Burada bak pişti işte. Kızım ne yapayım? Bir tek bu vardı pişirecek evde. Bunu da pişirdim ben de. Ne yapayım yani?
Yosunlu çorba mı yiyeceğiz?
Yo, balkabağı da koydum içine. Bak buradaydı balkabağı.
He tamam.
Hepsini koydum.
Ya.
Tamam mı anneciğim? Şöyle.
Oo çok güzel.
Geldim.
Güzel olmuş mu?
<chuckles>
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim ya. Heh. Açın bakayım ağzınızı. Açın bakayım. Ee, Orçun. Orçun.
Açın boğulacaksın.
Oğlum. Bir şey Ece.
Ya yatarak, tekerleğe yatarak sürmek çok eğlenceli.
Efendim anne.
Bu cadı evi yüzünden bu abin çarpıldı galiba kızım. He?
<laughs> Evet anne ben de öyle düşünüyorum.
Vallahi bence de çarpıldı. Şöyle gidelim de bir an önce şu dışarı çık düzelsin çocuk. Ay Allah'ım yarabbim. Bilge neredesin Bilge? Bilge gene kayboldu bu çocuk ya. Suya mı atladı ne yaptı?
Anne Orçun'un komikliğine baksana.
Evet. Gördüm kızım gördüm.
Ay Orçun hadi toparlan yanıma.
Orçun gel.
<chuckles>
Orçun.
Ne oldu ya o kadar?
Ay.
Niye gülüyorsun?
<laughs> Çok komiksin çünkü.
Çok komiğime gitti. Aa, Bilge de geldi. Koş Bilge.
Aa Birkoç da geldi.
Bu ne lan?
O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar.
<chuckles>
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bay bay.
Hoşçakalın.